Herkese merhaba, Bir Aile Yemeği Yap kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle sebzeli mantarlı sote yapacağız. Şimdi yapım aşamasına geçiyorum. Tavamın içerisine 4 yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. 1 adet küp küp doğranmış soğanımı tavamın içerisine alıp kavurmaya başlıyorum. Kavrulan soğanlarımın içerisine ince ince doğranmış 6 adet kapya biber, 8 adet yeşil biber ekleyip kavurma işlemine devam ediyorum. Biberlerimizi güzelce kavurduktan sonra 800 gram saplarıyla birlikte küp küp doğranmış mantarlarımızı ilave ediyoruz. Yemeğimize son olarak 1 yemek kaşığı salça, 1 tatlı kaşığı tuz, birer çay kaşığı kimyon ve karabiber ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. Mantar sote yemeğimiz pişti. Artık servis edebiliriz.